Sevgili dostlar ve arkadaşlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Rüyada araba kazası görmek kişiyi ne kadar mutsuz etse de rüya tabirlerine göre olumlu anlamları vardır. Rüyada araba kazası bazı değişimleri ifade etmektedir. Rüya sahibinin maddi ve manevi değişime uğrayacağı ve bu değişimlerin olumlu anlamda olacağı ifade edilmektedir. Rüyada başkasının araba kazası yaptığını görmek, araba kazası yapmak ve kurtulmak, eşinin araba kazası yaptığını görmek gibi durumlara göre rüya tabirleri değişmektedir. Rüyada araba kazası görmek, maddi ve manevi değişim olacağını ifade eder. Bu değişimin iyi yönde olacağını da rüya tabircileri dile getirmektedir. Rüyada araba kazası yapılan yer sakin ise, rüya sahibinin yalnız kalacağına işaret eder. Ayrıca işlerinin pek iyi olmayacağını anlamına gelir. Rüyada araba kazası yapılan yerde çok insan varsa, rüya sahibinin diğer insanların yardımıyla en sıkıntılı günlerini atlatacağına delalet eder. Rüyada araba kazası yapmak, mutluluk ve sevinme olarak ifade edilir. Bu rüyayı gören kişilerin dilekleri en erken zamanda kabul olacağına işaret edilir. Eğer rüyada araba kazası yapıp hastaneye kaldırılırsa, birinden gelecek manevi yardıma delalet eder. Rüyada kaza yapıp ve kimsenin gelmediğini görmek ise çeşitli zorlukların rüya sahibini beklediği anlamına gelir. Rüyada araba kazası yapıp ve kaza sonucu öldüğünü gören kişi için sıkıntılarının biteceğine işaret edilir. Rüyada başkasının araba kazası yaptığını görmek, rüya sahibinin sırlara nail olmasına işaret edilmiştir. Hayatın manasını kavrayacağına işaret eder. Bir başka tabire göre ise iyi olmayacak işlerin yaşanmasına işaret edilmiştir. Ayrıca korkularının kendisini sıkıntıya düşüreceğine işarettir. Rüyada araba kazası yapmak ve kurtulmak, sıkıntılardan ve kederden kurtulacağına işaret eder. Rüya sahibi uzun süredir çektiği sıkıntıdan tez zamanda kurtulacağına delalettir. Rüyada eski eşinin trafik kazası yaptığını görmek, rüya sahibinin üzüntüleri en kısa sürede atlatacağına ve bol şanslı bir döneme girileceğine işaret edilir. Bundan sonra çok daha farklı bir yaşam süreceğine işaret edilir. Rüyada erkek kardeşinin araba kazası yaptığını görmek, rüya sahibinin yakınındaki kişilerin sıkıntısını ve sorununu bölüşeceğine delalet eder. Ayrıca, bir sevdiğinin içine düşeceği sıkıntıdan onu kurtaracağına işaret edilmektedir. Her zaman dediğimiz gibi her şeyin en doğrusunu Allah bilir. Hayırlı rüyalar.